Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvilu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme afid aleyna min berekati ilmihim ve gfir lehum verhamhum birahmetike ya erhamer rahimin. Evet, şimdi <clears throat> malum SUYUTİ ismiyle meşhur kitaba başlayacağız. Şimdiye kadar az çok bu kitabın ismini işitmişiz. Özellikle bizim Türkiye'de, tabi diğer Arap memleketlerinde de, İslam memleketlerinde de bu kitap okunuyor. Ama özellikle Türkiye'de bu kitap okunuyor zaten. Sıra olarak İbn-i Akil'den sonra galiben okuyorlar. İbn-i Akil'i okumasalar bazıları Sa'duddin'den sonra okuyor, bazıları Şalkıtır'dan sonra okuyor. Yani müfredata göre artık kimi nasıl müfredat yapmışsa. <clears throat> SUYUTİ kitabı İbn-i Malik'in Elfiyesine şerhtir. İbn-i Malik rahmetullahi aleyhi ismi Ebu Abdillah tabi kunyesi, Muhammed ismidir, Cemalüddin kunyesidir. İsmi Muhammed'dir, Abdullah'ın oğludur, o da İbn-i Malik'in oğludur. Dolayısıyla dedesiyle dedesine nispeten İbn-i Malik denilmiş. Et-Tai'dir neseben yani Benu Tayyi kabilesindendir, Tai'dir. El-Ceyyani menşeen, Ceyyani zaten memlekettir, Endülüs İslam Devleti, yani bugünkü İspanya dediğimiz eskiden Endülüs İslam Devleti'ydi. Oraları Müslümanların elindeydi. İsmi Endülüs'tü. Yani orada doğmuş. Dimeşk'a sonra geliyor. Yani orada kalıyor. Vefatı da zaten orasıdır. Şafii'dir ve nahu ilminde meşhurdur özellikle İbn Malik. Nahu dediğimiz yani sarf nahu beraber. 600. Hicri senesinde doğuyor İbn Malik. Sonra Dimeşk'a gidiyor. Dedik orada işte ilim, şu bu filan. Artık tasnifat yapıyor. Tasnifatla meşgul oluyor. Telifatlar yapıyor. Ta 672'de vefat edene kadar. Yani 600 ile 672 arası demek ki 72 yaşında Hicri tabi. Hicri 72 yaşında vefat ediyor. Zaten bizim dediğimiz 600 Hicri'dir. 672 vefat tarihi de Hicri'dir. Yani 600 olsa 500, 570 üzerine bıraksak 600 daha doğrusu üzerine 1200 civarları, miladi 1200 civarları yaşamış.
1200 civarları da Selçuklular zamanına tekabül ediyor. Selçuklular. Evet, evet. Tabi üstadları çoktur. Mesela bu üstadlardan bir tanesi İbn-i Yaiş meşhurdur. İbn-i Yaiş'in şey üzerinde de İmam-ı Zemahşeri'nin ne kitabıydı burada var. Mufassal. İmam-ı Zemahşeri'nin Mufassalı üzerine İbn-i Yaiş'in şerhi var. İbnül Hacib'in şerhi var. Zaten İbnül Hacib de İmam İbn Malik'in üstadıdır. Yani onun üstadıdır. İbn-i Yaiş, Ebu Ali Şelubin kitaplarda geçiyor. İmam-ı Şelubin diye. Çoktur yani üstadları çoktur. Talebeleri ise İmam-ı Nevevi mesela İbn Malik'in talebesidir. Oğlu Bedrüddin Muhammed, ondan sonra İbnül Attar, ondan sonra El-Kadi İbn-i Cema'a meşhurdur zaten. Yani daha çoktur tabi, bazılarını saydık. Tabi çok telifatları var. İbn-i Malik takva ehli, ibadet ehli, ahlaki hoş bir zatmış. <clears throat> Zaten bu zatlar eğer böyle olmasa bu kitapları tutulmaz. Yani İbn-i Malik'in kitaplarından anlaşılıyor ki bu ilimde otoritelerdendir, mercelerdendir. Kendisine nahu ilminde merci sayılıyor. Yani sözü, görüşü hüccet olan zatlardandır. Çok telifatları var. Mesela bunlardan birisi okuyacağımız Elfiyesi mesela. Ondan sonra Teshilül Fevad, Tekmilül Mekasid, Üddetül Hafız ve Umdetul Lafız vesaire çoktur. Evet, rahmetullahi aleyhi rahmeten vasi'a. İbn-i Malik'in hayatı bu. Şimdi İmam-ı Suyuti'ye gelince, İmam-ı Suyuti olsun başkaları olsun, İbn-i Malik'in Elfiyesi üzerine şerhler yapmışlar. Ama bu şerhlerden İmam-ı Suyuti'nin şerhi tutulmuş. Medreselerde okunuyor zaten malum. İmam-ı Suyuti de Mısır'da, bizim bildiğimiz Mısır'da. Hicri 9. sene ile 10. senenin ilk yılları arasında yaşamış. Yani zaten 849'da doğuyor. 849 9. sene demektir. Hicri 9. asırdır. 911'de vefat ediyor. Demek ki 63 yaşındayken vefat ediyor. Tam Resul-i Ekrem'in yaşı aleyhissalatu vesselam.
Evet, Celalüddin'dir lakabı, Ebu'l Fadıl'dır, Abdurrahman'dır ismi. İmam-ı Suyuti'nin ismi Abdurrahman'dır. İbn-i Malik'in Muhammed'di. İbn-i Ebi Bekir'dir. Babasının ismi Ebu Bekir'dir. Onun da babası Nasiruddin el-Hudeyri'dir. Esyuti'dir. Esyuti memleketidir ama Suyuti diye kısaltılmış. Esyut'tur aslında. Eş-Şafii mezhebidir zaten. Babası da alimmiş, alimlerdenmiş. Babası Zatülcenp hastalığından vefat ediyor. İmam-ı Suyuti daha 5-6 yaşındayken babası vefat ediyor. İmam-ı Suyuti zaten meşhurdur. Hatta diyorlar 70 küsür defa Resul-i Ekremi aleyhissalatu vesselam yakazeten onu ziyaret etmiş. Öyle rivayet ediliyor. 70 küsür defa. Evet, İmam-ı Suyuti'nin telifatları tabi çoktur. Hatta kendisine müceddit bile demiş. Çok telifatları var. Hatta hesaplamışlar. Öyle çok kitabı var ki gününe neredeyse İmam-ı Suyuti'nin gününe, ömrünün gününe 16-17 sayfa düşecek şekilde o kadar çok telifatı var. Çoktur tabi. Basılmayanları var, kaybolanları var. Yani gitmiş. Çok telifatları varmış İmam-ı Suyuti'nin. Zaten bu doğum vefat tarihini söyledik. Mesela Cem'ül Cevami' onun şeyidir. Husnul Muhadara, El Muzharu fil Luga, Buğyetul Vaad fi Tabakatil Lugavin ve Nuhat, Tarihul Hulefa, El Eşbah ve Nezar. Bende vardı bir ara. Et-Durrul Mansur fil Tefsiri bil Mesur meşhurdur. El İtkanu fi Ulumil Kur'an meşhurdur. Evet, çoktur tabi. Ve gayru zalike. Rahmetullahi aleyhima rahmeten vasi'a. Bu zatlar çok hizmet etmişler. İmam-ı Suyuti'nin bu kitabını da zaten okuyacağız. Kendisi onu tavsif ediyor. Orada okuyalım inşallah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bu mukaddimesini okuyalım mı? Yarına mı kalsın? Neyse okuyalım. Ahmeduke. Bismillahirrahmanirrahim zaten malum.
Musannıfların hemen hemen hepsi kitaplarına başlarken Besmele ile başlıyorlar. Çünkü Besmele Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın emridir. Kur'an-ı Kerim'in emridir. Dolayısıyla bu zatlar da emre imtisal etmişler. Şunu iyi anlamışlar ki hadis-i şerifin manasını iyi anlamışlar. Besmele ile başlanılmadığı zaman hayırlı işleri bereketsiz kalıyor, devam etmiyor. Manevi olarak en azından. Maddi olarak devam etmesi zaten zordur, bereketsiz olduğu manevi. Velev ki öyle bir şey olsa diyelim farazen, manevi olarak bereketsizdir, bir faydası onlara yetişmez. Öldükten sonra bir hayri de yetişmez onlara. Çünkü manevi olarak bereketsiz kalıyor. Evet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle zaten Rahman Cenab-ı Hakk'ın her ikisi de Rahman da Rahim de onun sıfatıdırlar. Allah ismi ise Cenab-ı Hakk'a ait, ona mahsus, ona has isimdir. Kimseye vada edilmez, kullanılmaz, bırakılmaz. Rahman ismi de hakeza sıfattır. Rahmeti bütün alemlere şamildir. Bütün alemleri kapsamış. Rahim ise sadece ahirette müminlere rahmeti ulaşacak. İşte böyle bir zatın ismiyle başlıyoruz. Bizim için büyük bir şereftir. Yani bundan daha büyük bir şeref var mı ki? Allah denilen Zat-ı Zülcelal, Kadir olan, Alim olan, Kerim olan, Hakim olan, bütün vasıflarında mutlak olan, bütün eksikliklerden noksan olan, eksikliklerden, noksanlıklardan münezzeh olan Zat-ı Vacibül Vücud, ondan sonra bütün güzel vasıflarıyla muttasıf, kudret-i mutlaka, hikmet-i mutlaka, ilmi mutlaka, yani ilmi mutlak, ilmi her şeyi kuşatan, kudreti her şeye yeten vesaire vesaire. Böyle bir zatın ismiyle iptida etmek büyük bir şereftir. Bundan daha büyük bir şeref var mıdır? Onun ismiyle insan iptida etti mi, insan büyük bir şerefe nail oluyor. İnsanın kitapları da ne olursa olsun, sadece telifat değil, yemeği de, içmesi de, giyimi de ne olursa olsun hepsine bereket yağıyor. Ahmeduke diyor, ben sana hamd ediyorum ya Rabbi. Yani hamd zaten birisini güzel vasıflarla vasıflandırmaktır. Yani ben seni güzel vasıflarla vasıflandırıyorum. Ne diyorum? Sen cemile mutlaksın, hakime mutlaksın, kadire mutlaksın vesaire. Tabi kişiden kişiye haline göre durum değişebilir. Bazıları cümle-i ismiye ile hamdi getiriyor. Elhamdülillah der. Bazıları ahmeduke der. Bazıları hamidullah der vesaire. Kişinin haline göre değişebilir. Ahmeduke. Ke yani zaten Cenab-ı Hakk'ı muhatap alıyor. Muhatap insan birisini alınca büyük bir zatı insan onunla lezzet alıyor. Hoşuna gidiyor tabi.
Allahümme zaten nidadır. Aslı ya Allah'udur. Malum ya hasfe gitmiş. Şeddeli mim ahirine gelmiş. Ala ni'amike ve alaike. Ni'am nimetin çoğuludur, cem'idir. Alaike zaten ala da ilyun, elyun çoğuludur. İlyun, elyun da nimettir. Bazıları diyorlar ki ni'amle ala arasında fark var. Yani biz senin nimetlerine mukabil, senin verdiğin nimetlere mukabil hamd ediyorum diyor. Bazıları diyor nimet zahire, ala ise batın nimetlere kullanılıyor. Bu hoştur. Yani olsa hoştur. Ni'am zahire, ala batına, o zaman şöyle olur. Yani ister bize verdiğin zahir, ister batın bütün nimetlerine mukabil sana hamd ediyorum. Ve usalli ve usellimu. Usalli zaten rahmettir malum. Usellimu Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ın selamette olması, kusurların, eksiklerinin giderilip tamamlanması, kemale ermesi demek. Ala Muhammedin ki zaten Peygamber Efendimizin has ismidir. Hatimi, hatemi her ikisi okunur. Hatem demek yüzüktür. Mühür var ya. Hatemi enbiyaike yani nebilerinin mührü olan. Ne manasındadır? Yani nasıl ki insan bir kitabı yazdığı zaman, bir mektubu yazdığı zaman mührü vurur, mühür yani onun bittiğine delalettir. Bu işin tamamlandığına delalettir. Resul-i Ekrem de nebilerin mührü ise yani sonuncusu demektir. Bu işin bittiğine, peygamberliğin bittiğine alamettir, delalettir. Hatimi olsa, hatim demek sonlandıran, sonuncusu demektir. Yani her ikisi de neticede aynı manaya çıkıyor, aynı yola gidiyor. Ayrı ayrı yollardan aynı denize gidiyorlar. Ve ala alihi, alihi zaten Benu Haşim, Benul Muttalip'tir. Ve ashabihi, ashabi kimdir? Onu peygamber iken görüp ona iman eden ve iman üzerine vefat eden kişiler sahabidirler. Sahabiler peygamberlerden sonra en yüksek mertebede sahabilerdir. Bu ehl-i sünnet vel cemaat ittifak halindedir. Ve tabi'ine, tabi'in zaten eshabtan sonra gelenlere de tabi'in deniliyor. Ya da ve tabi'ine ila yevmi likaike. Bu ilahi tenazu var. İki şekilde yapabiliriz. Ya tabi'ineye müteallık yapabiliriz. O zaman seninle karşılaşacağımız gün yani kıyamettir. Ya Rabbi seninle karşılaşacağımız güneki tabi'inler, o zaman tabi'inler sadece sahabeden sonra gelenler değil. Sahabeden sonra kim olursa olsun Resul-i Ekrem'e ittiba eden herkes tabi'in sayılır. O manada olur. Ya da dersin ki ve usalli ve usellimu ya şey yapar. Oraya Ahmedu ve usalli ve usellimu ne zamana kadar? İlâ yevmi likaike. Yani ben vefat edene kadar salat selam peygamberimize getiriyorum demektir. Tenazu var. Ya tabi'ineye müteallıktır ya usalli usellimu Ahmedu ya.
Anlaşıldı? Devam ediyoruz. Emma ba'du. Şimdi emma ba'du zaten şunun için kullanılır. Yani bu konumuz, bu hamd, besmele, salat bittikten sonra fehaza başlıyoruz. Fehaza bu işaret ettiğim ne? Şerh. Bu benim kitabım. Şerhun şerhtir. Şerh ne demektir? Bu elimizdeki metnin kelime kelimesine, cümle cümlesine onu beyan edip açıklayan kitap demektir. Ama bazı cümlelerini açıklarsa, bazı kelimelerini o haşiyedir. Bu şerhtir. Ama nasıl bir şerh? Şerhun latifun. Latif ne demektir? Latif demek böyle latafetli, böyle dakik, ince, içinde nükteli manalar içeren. Bu şekilde. Latif odur zaten. Mezectu, mezic şu demektir. Mezic karıştırma ama şu şekil karıştırma. Yani öyle bir şekil karıştırma ki sanki ikisi birdir. Ayıramıyorsun bu şerhtir, bu metindir diye. Hakikaten sonrakiler eğer bu parantezleri yapmasalar metinle şerhi insan ayıramaz. Öyle bir mezcetmiş ki, birleştirmiş ki mezectuhu bu şerhimi bi elfiyeti İbn Malik. İbn Malik'in elfiyesiyle mezcettim, yani karıştırdım. Yalnız bu şerhin mühezzebül mekasıd. Şöyle bir özelliği var. Mekasıd demek yani ifade edilmek istenen manalar. O ifade etmek istediğim manalar yalnız terbiye edilmiş. Terbiye, hani nasıl insan bir eti terbiye eder veya bir çocuğu terbiye eder. Bu kitabın terbiyesi de şudur. Yani içine fazlalıklar bırakmadan böyle güzel bir şekilde ayıklamışım, temizlemişim. O şekil düşünerek bu kitabı, manalarını o şekil düşünerek yazmışım. Yani fazla mazla içinde yok. Böyle olan her şey yerindedir, gereklidir. Mühezzebül mekasıd, mühezzeb terbiyeli, ayıklanmış. Vadihul mesalik, mesalik ise lafızlara söylüyor, kelimelere. Yani benim bu meslek, meslekin çoğuludur. Meslek yani lafızlar. O lafızlarım ise vadihtir, açıktır. Bu şerhimin lafızları nedir? Açıktır. Böyle hani bazı kitaplar gibi böyle garip garip kelimeler getirip kullanmamışım. O kullandığım kelimeler, lafızlar açık lafızlardır. Manaları anlaşılıyor. Yübeyyinu beyan ediyor. Murada nazımiha, kendini nazm edenin muradını beyan ediyor. Yani elfiyeyi nazm eden. Nazımiha'daki ha elfiyeye dönüyor. Elfiye nazım şeklinde yazılmış. Nazım demek yani şiir, vari, kafiyeli. İşte bu kafiyeli yazılmış, yazmış olan kişinin muradını bu şerh onu beyan ediyor. Çünkü hakikaten elfiye zordur. Zordur. Nazım şeklindedir. Kısa almış. Yani diyor ki Muhammed, kâle Muhammedun huve ibnu Malik, Ahmedu Rabbillah hayra Malik, musalliyen alen nebi. Kısa kısa ifadeler var nazım şeklinde. Yani manası anlaşılması zordur. Dolayısıyla şerh onu beyan ediyor. Bu nazmı yapanın muradını beyan ediyor. Ve yehdi, bir de yehdi hidayet ediyor. Yani onu sülük ediyor. Sevk ediyor. Ney? Et-talibe leha. Leha yani bu elfiyeyi. Elfiyeye talip olanı sevk ediyor ne? İle maalimiha, alametlerine. Benim bu şerhim sanki şunun gibidir. Mesela nasıl ki bir insan Bağdat'a gitmek istediği zaman Bağdat'a gitmesi için yolu bilmesi lazım. Nasıl ki sen o yola neler diksen, alametler diksen onu Bağdat'a yönlendirecek. Bak buradan git, buradan, şuradan, şuradan diye. Ha işte nasıl onlara maalim deniliyor. Maalim alametler. İşte benim bu şerhimde o elfiyeye ulaşmak isteyen, elfiyeyi anlamak isteyen, elfiyeye talip olan kişileri onun alametlerine sevk ediyor, alametleri gösteriyor. O alametler vasıtasıyla neye gidebiliyor o insan? Bu elfiyeye amacına ulaşabiliyor, sevk ediyor. Havin yani cami. Ne yapmış? Cem etmiş, toplamış. Bu şerhim li ebhasin, öyle bahisler ki minha bu bahislerden rihut tahkiki tefuhu. Tefuhu yayılmak. Öyle bahisler içeriyor ki benim bu şerh kitabım Suyuti. Ondan ne yayılıyor? Etrafa tahkik, hakikat kokusu yayılıyor. Yani öyle bahisler ben ele almışım ki o bahisler hakikattir ha. Böyle hani zayıflar, şunlar bunlar değil. Hakikattir. Hakikat kokusu yayılıyor onlarda. Ve cami'un li nüketin, ve öyle nükteler almış ki benim bu kitabım. Nükteler demek hani kolay kolay anlaşılmayan, ancak insan dikkatle, dakik baktığı zaman, nazar ettiği zaman, epey bir düşündüğü zaman anlaşılabilen manalar demektir. Öyle nükteler içermiş ki bu benim kitabım lem yesbik, geçmedi. Hu bu şerhimi, ileyha bu nükteler hakkında. Yani bu noktalara ulaşmada bu şerhimi geçmedi. Gayruhu şerhimin dışında mineşşuruh hiçbir şerh. Yani bu nükteler de başkasından başkasından alıntı değil ha. Benim kendi tespitlerimdir. Kitabıma bırakmışım. Bu nüktelerde benim kitabımı geçen yok. Anlaşıldı? Ve semmeytuhu, bu kitabıma ne dedim? Şerhime. Bir şu kitap. İsmini El Behçetül Mardiyetu fi Şerhil Elfiye. Elfiye'nin şerhinde Mardiye yani kendisinden razı olunmuş tarik demektir. Behçe tarik. Yani Elfiye'yi şerh etmede kendisinden razı olunmuş yok. Anlaşıldı? Ve billahi yesta'inu, Allah'tan yardım diliyorum. İnnehu hayru mu'in. Çünkü en hayırlı yardım edici Cenab-ı Hak'tır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ ruhi seyyidina Muhammedin ve alihi ve ashabihi. Hasseten İlâ ruhil merhumeyn. El Fatiha ma'as salavat.